Abi. Niye açmıyorsun telefonlarımı? Hastaneden kaçmalar falan. Oo, sofralar kurulmuş. Niye kutluyoruz? Ha? Aramıza hoş geldin abi. Bir şey mi oldu? Hı?
Mesut'un mezarına gittim. Mezar denirse. Çocuğu öldürdüğümüz yetmiyor, bir de kurda kuşa yem etmişiz.
Ha. Abi sen bu çocukla kafayı çok bozdun ha. Bu iyi bir şey değil. Benden sana bir tavsiye, bence bu konu hakkında bir terapi al. Bugün sen de az kalsın mezara giriyordun.
Keşke. Keşke girsem. Ailemi kaybettim. İşimi kaybettim. Onurumu kaybettim.
Abi neden öyle konuşuyorsun? Biz neden polise gidip teslim olmadık? Neden kaçıyorduk biz? Çünkü sen kendin dedin. Katil olduğumu çocuklarım öğrenirse bir daha yüzlerine bakamam dedin. E sen ölürsen ne olacak? İşin aslını öğrenmeyecekler mi? O yüzden biraz daha katlanacağız abi. Lütfen. Ayrıca çocuklarının babalarından yiyecek daha çok ekmeği var. Onu düşün.
Ekmek. Ekmek. Herkese yetecek kadar ekmek vardı. Tarlaya karga dadandı. Ambara fare dadandı. Bana da eşkıyalar dadandı.
Ben hissediyorum yani. Ben güven bana. Bak bunlar
Mahalleye. Seni tutayım kolundan zorla götüreyim diye. Eve yaklaşamadım. Babamdan korktum.
Korktum.
Abi ben sana değil. Anneme kızgınım asıl.
Kızma anneme, kızma. Ne yapsın kadın? Kadının en büyük acısıydın be sen. Kaç kere gitti biliyor musun? Mahalleye. Seni almaya. Daha sokağa girer girmez haber verirlermiş babama. O da seni apar topar götürürmüş. Kaçırırmış evden. Kızma anneme. Ya.
Al.
Seviyor musun elmayı hala?
Al. Zehirlenme ama.
Al lan şunu.
Pamuk Prenses gibi uyuyakalmayayım şimdi.
Düzeleceğine inandırdı beni. Böyle.